Gitgide iyileşiyor.
Sencer geldi, tamam.
Geçen yıl on bir Ocak'ta geçirdiği beyin kanaması nedeniyle Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi'nde tedavi gören Anadolu Ajansı muhabiri Ferdi Akıllı hayatını kaybetti. Zonguldak Belediyesi Kıratşehir Mezarlığı'nda düzenlenen anma törenine Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Derya Akbıyık, Karaelmas Gazeteciler Derneği Başkanı Mustafa Emen, gazeteciler ve ailesi katıldı. Kur'an-ı Kerim'in okunmasının ardından dua edildi.
Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la kuvvetun lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Özellikle alemlere rahmet olarak gönderdiğin peygamberlerin peygamberi, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, pak ruhu saadetlerine hediye eyledik haberdar ile. Okunan Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasıl olan sevabı, ilk insan, ilk peygamber olan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bizim peygamberimize gelinceye kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberan zatlarında ruhlarına hediye eyledik haberdar ile. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasıl olan sevabı, rehberimiz olan Yüce Kur'an-ı Azimüşşan'ın günümüze kadar gelmesinde zerre kadar emekleri bulunan, şehitlerimizin, şühedalarımızın, rahmeti Rahman'a kavuşan gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik haberdar ile.
Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Akbıyık, meslektaşlarını hiçbir zaman unutmadıklarını dile getirerek iyi ve ahlaklı bir gazeteciydi dedi.
Bugün e, hem Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti olarak hem de e, Karaelmas Gazeteciler Derneği Başkanı'yla beraber ve tabii ki bütün Zonguldak merkezdeki arkadaşlarımız e, bir, bir görev yapan, Zonguldak merkezde görev yapan bütün arkadaşlarımızla birlikte ve e, merhum Ferdi Akıl'ın e, vefatının ikinci e, ölüm yıldönümünün kabri başında anma programı düzenledik. Bugün e, çok saygıdeğer ailesi de bizlerle beraber. Ferdi gerçekten <clears throat> e, bizim e, görev zamanı çok başarılı çalışmalar yapan çok önemli bir arkadaşımızdı. E, e, Anadolu Ajansı'nda e, başladığı günden bugünlere gelen günü, görev aldığı sorumluluk ve iş disiplini, çalışması, iş ahlakı, e, gazeteciliğe örnek olan e, haberleri, e, birçok yönüyle Ferdi arkadaşım çok özellikli ve çok ayrıcalıklı bir isimdi. E, istihbaratı da çok genişti. Gazeteciliği gerçekten dolu dolu yapan bir isimdi. Ahlaklı olması, ahlaklı gazetecilik yapması çok daha önemliydi. E, hem kendi çalışmasında hem de e, etrafındaki arkadaşlarına örnek teşkil ediyordu. Bugün e, iki yıl oldu, daha dün gibi e, mezarı başında, kabri başında e, hem andık hem hatırladık. E, Tabii ki hatırlamaya da devam edecek. Sağlığında birlikteydik. Vefatından sonra da gene onu anarak hatırlayacağız.
Karaelmas Gazeteciler Derneği Başkanı Mustafa Emenci, merhum Ferdi Akıl'ı hiçbir zaman unutmayacaklarını ifade etti.
Evet, öncelikle Ferdi Akıllı kardeşimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine hepimize e, tekrar başımız sağ olsun diyorum. E, iki, kardeşimizin ikinci yıl dönümünde de gazeteci arkadaşlar ve ailesi e, burada e, birlikte olduk. Biz e, diğer e, vefat eden gazeteci arkadaşlarımızın da yıl dönümlerinde dernek olarak elimizden geldiği kadar gitmeye, onları mezarları başında anmaya gayret ediyoruz. Bu sene de e, dernek başkanıyla birlikte ve diğer arkadaşlarımızla birlikte, ailesiyle birlikte böyle güzel bir e, kalabalık huzurunda kardeşimizi tekrar antık yad ettik. E, ne diyelim, ölüm hak, bundan kaçış yok. Rabbim onun ömrünü bu kadar yaptı. E, mekanı cennet olsun, dualarımız onunla. Ailelerine tekrar hepimize başsağlığı diliyorum. Allah gani gani rahmet eylesin.